Böyle bir hakkınız yok.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin arkadaşlarım gelsin.
Usul olarak böyle bir hakkınız yok.
Diye ben milletvekiliyim efendim. Nasıl yok benim usul hakkım?
Böyle bir hakkı.
Nasıl yok efendim?
Milletvekili olmanız istediğim her şeyi keyfi olarak yaparım diye bir şeyi hak vermez size.
Ne yeteri ya? Ne yeteri? Gelin. 50'şer kişi gelin. 50'şer kişi gelin katılın.
Lütfen.
5'er dakikada konuşun.
Dünyanın bütün parlamentoları kurallarla çalışırlar.
Dünyanın bütün parlamentoları sizin don lastiğiniz gibi serip sönmez.
Milletvekili olabilirsiniz. Buna saygı duyuyoruz. Ama milletvekilleri kural koyan bir kurumun üyeleri olarak kurallara çok daha hassas davranmak durumundadırlar.
İstediğiniz gibi, istediğiniz gibi çekip bitiremezsiniz. Öyle şey olur mu efendim? Konuşmak isteyen bir milletvekilini önceden 5 dakika diye belirlediğiniz konuşmak isteyen bir milletvekilini nasıl susturursunuz?
Rica ediyorum. Bu kurum kural koyan bir kurum.
Nasıl adalet görüşmesi olabilir?
Kural koyan bir kurumda kurallara çok daha hassas davranacağız.
Kurallara çok uygunsanız açıkladığınız 5 dakikayı vereceksiniz.
Rica ediyorum. Böyle bir usulümüz yok.
Açıkladığınız 5 dakikayı vereceksiniz efendim.
Sayın Paylan, hiç öyle bir şey hakkınız yok.
Öyle bir yükümlülüğünüz var efendim.
Hiç öyle bir hakkınız yok.
Böyle bir açıklamadan sonra var efendim.
Hayır efendim. Sayın Paylan, buyurun lütfen.
Sizi dava mı edelim yani?
Yok öyle bir şey.
Sizi dava mı edelim?
Buyurun. Yapın. İstediğinizi yapın.
Böyle şey olur mu?
Milletvekili olmak demek keyfim isteyen her şeyi yaparım demek değil.
Hayır efendim, keyif için burada değilim.
Öyle bir hakkınız yok.
Keyfiyet size ait. Ben keyif için burada değilim. Ben Adalet Bakanlığı bütçesi üzerine konuşmak için buradayım.
Bağırmayın, bağırmayın. Sakin olun, sakin olun, sakin olun.
O zaman siz de doğru düzgün davranın.
Böyle mi temsil edeceksiniz milleti?
Siz böyle mi temsil edeceksiniz?
Böyle mi temsil edeceksiniz?
Yazık size.
Yazık size. Masayı yumruklayarak mı temsil edeceksiniz?
Yazık size. Size karşı masada yumruklanır, dava da açılır.
Tabii. İşte masanın üstüne de çıkabilirsiniz isterseniz.
Bir de bakanlık yap. Onu siz yaparsınız.
Buyurun.
Bana yakışmaz.
Evet Sayın Paylan, buyurun lütfen.
O size yakışır.
Yok öyle bir hakkınız.
Nasıl yok öyle bir hakkım?
Buyurun.
5 dakika konuşacağım.
Ne bağırıyorsunuz? Hiç öyle bir şey yok. Hiç öyle bir hakkınız yok. Şov yapmayın.
5 dakika hakkım var.
Yok öyle bir hakkınız.
Sınırlayamazsınız.
Yok öyle bir hakkınız.
Sınırlayamazsınız.
Haksızlık yapamazsınız.
Hangi kurala göre sınırlıyorsunuz?
Başkalarının hakkına, hukukuna tecavüz edemezsiniz.
Edersiniz.
Eşit davranmak zorundayım. Eşit davranmaya devam edeceğim. Ve bunu siz bozamayacaksınız.
Bu taraf 3 dakika. Bu taraf 3 dakika, öyle mi?
Lütfen. Lütfen. Buyurun Sayın Paylan. Süreniz 10 dakika.